Start Stop Türkiye Düzce Bayi Alfa Araç Teknolojilerinden herkese merhaba. Arkadaşlar, bugünkü misafirimiz 2009 model Volkswagen Polo. Aracımıza uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış ve şifreyle giriş çıkış sistemi gerçekleştirdik. Müşterimizin tercih etmiş olduğu anahtar bu. Uzaktan çalıştırmak için arkadaşlar aracımıza emrimizi veriyoruz. Araç emrini aldı ve 5 saniye sonra otomatik olarak marşa basacak. Görmüş olduğunuz gibi aracımız otomatik olarak çalıştı. Yine tek tuş üzerinden istersen aracı istop edebiliyorum arkadaşlar. Bir de aracımızın içini inceleyelim. Start stop butonumuz eski kontak anahtarının olduğu yerde müşterimizin isteği tercih doğrultusunda konumlandırıldı. Arkadaşlar, kontak 1 için bir kere düğmemize basmamız yeterli. Ayağımız frende, butona bir kere basarsak otomatik olarak aracımız çalışacaktır. Mükemmel bir uygulama oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın.